Ya, ben şeyi üzülüyorum hocam, şeyi izliyorum şimdi birkaç böyle vi- videolar önümüze düşüyor. Bir gence yardım ediliyor, bir amcaya yardım ediliyor, bir teyzeye yardım ediliyor. Bu kameralarla böyle, eee, farklı açılardan kameralarla hem de böyle bir prodüksiyon var orada. Onlar çekiliyor, ondan sonra yayınlanıyor. Şöyle yaptık, işte ona evini yaptık, böyle yaptık ve buradan rant elde ediliyor. Buradan dernekler kuruluyor. Bu dernekler buralardan böyle, eee, yüz binlerce liralık gelirler elde ediyor. Buna üzülüyorum. Akşamüstü bir video önüme denk geldi, düştü. Dedim ki yardım etmek böyle olmalı. Bir tane kadıncağız, Amerika'da bu olay gerçekleşiyor ve bir kadıncağız benzin pompasına yanaşıyor. Biliyorsunuz orada insanlar benzinleri kendileri alıyor.
Evet.
Kendileri dolduruyorlar ve orada cüzdanını karıştırıyor. Cüzdanını karıştırırken bakıyor böyle işte bozuk paralar bilmem neler falan filan. Yani o, o duygu hali nasıl karşıdakine geçiyor bilmiyorum ama, e, benzin pompası böyle hemen arka tarafında bir benzin pompası daha var ve, e, siyahi bir hanım kardeşimiz şöyle kadını görüyor, halini görüyor. O mesajı alıyor, sanki birileri ona diyor ki buna yardım et. Oradan, e, kadın çantasında ararken kadının o pompasına parayı giriyor. Muhtemelen fulluyor. O pompayı bırakıyor. Kadın ondan sonra yavaşça arabasına biniyor. O benzinlik şeyden çekilmiş. Yani benzinlikten çekilmiş o görüntü. Arabasına binip uzaklaşıyor. Sonra o kadın birden bakıyor pompa var arabada. Bir dolmuş şeye bakıyor ve ödenmiş ücreti. Bir yerlere bakıyor.
Hı, evet.
Sonra pompayı geri bırakıyor ve hüngür hüngür ağlamaya başlıyor. Ee, kadın kendisinden geçiyor, öyle ağlamaya başlıyor. Böyle olmalı bence iyilik.